Bağlanılıyor şu anda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en otistik, evet. Bugün dünyanın en otistik ekibiyle yeniden oynayacağız ve mitik çıkarana kadar kaydına başlatıyorum. Evet, bir susar mısınız? Dur, şeye başlamam lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da yeniden mitik çıkarana kadar oynamak işte ikinci bölümdeyiz. Ve aynı zamanda canlı yayındayız ve pingim yüz yirmi. Canlı yayından dolayı. E tamam ya, sıkıntı değil, yayını kapatırız belki çünkü çok fazla ping oynuyorum. Eğer oynayamazsam yayını kapatırız. Yerim sanırım kapat onu ya. Abi levye pompalı tüfek. Ben de mamut tabancası çıkardım. Spat mı? My God, I'm the say in the night. Evet arkadaşlar, bugün dünyanın e- Oh, yeriz yeriz. Harbi yenilere. Abi o zaman bu yayın da bu seride sonlanır şu anda. Ya kardeşim bu klasik pompalı mı? Darbeli. Ya hayır, yapacağın işe tüküreyim ya. Herkes yüzde yüz klasik pompalı ya modif. Ay, dünyanın en otistik timi. Ya bir Japon balığı, savaş balığı, golfçü, eri, golfçü. Ya almak isteyen varsa alsın. Ve aynı zamanda bir Lara Croft. Yerli ve milli otistiğimiz ve saniyemiz. Saniyenin rakibi Alp ya. Yani saniye kadar otistik Alp. Hello. O neydi? O neydi şimdi? O, o neydi o? O neydi o? Lan o neydi? Mete. Ne çıktı lan sandıktan? Lan ben Crosshair'ı açmayı unutmuşum.
Ortadaki şey nişangah bende kapalı. Ben farklı programla açıyorum. Açılır mısın artık Crosshair X Bey? Aa! Abi Crosshair açılmıyor, Allah kahretsin ya. Bekleyin iki dakika. Hmm. Crosshair X. İki çift tıkladım. Açılır mı artık acaba? Aa! Crosshair açılmıyor. Dur bekle, şu maç bitsin bakacağım. Şu anlık normal Crosshair'le oynayacağım. Abi uzun zaman sonra normal Crosshair'le oynayacağım ha. Al işte. Ne olur şurada adam var. Ben normal Crosshair'le oynayabilir miyim acaba ya? Oğlum oyun kasılıyor lan. Oyun kasıyor. Yayını kapatmam lazım. Ölüyorum. Ver iki dakika bekleyin. Ya of, bulut eşitlemene sokayım ya. Bulut eşitleme yüzünden Crosshair açılmıyordu. Patlayıcı mamut. Dur. Evet, acaba açılır mısın Crosshair X? Şu Crosshair X'i açtık. Ya R tuşuna basamıyorum ya. Abi R tuşuna basamıyorum. Arkanda adam var. O neydi lan? Aa tam kırıldı ağaç. İçi bitti. Mete niye hardcore tepkiler veriyorsun acaba?
Lan lootundan bir vantuz atar çaldım zaten. Rahat ol biraz. Adam var beyler. Adam var hem de taçlı. Ver gelin. Ver uçuyor adam. Abi benim eğimen olmuş. Abi ben niye vuramıyorum bu adamı? Allah Allah. Çünkü ben malım, sandığın üstüne sıkıyormuşum. Destansı pas buldum arkadaşlar ama yirmi bir canım var. Acil medkit. Ver medkit olan var mı? Medkit olan var mı beyler? Adam sıkıyor beyler. Adam geldi. Ya oğlum canlandırsaydın, sıfır nokta altı saniye kalmıştı. Ya biz malız ya.